Bu bölümümüzde nesli tembelliği ve sakarlığı yüzünden tükenme tehlikesi altında olan pandaları inceleyeceğiz. Fizik kurallarından bir haber yaşayan bu sevimli dobişler hesaplama yeteneği konusunda biraz eksiktirler. Yükseklik korkusu olmadığından ve yüksekte uyurken kendisini güvende hissettiğinden sürekli tırmanmaya meyilli olan bu canlılar, nasıl inecekleri hakkında bir fikre sahip olmadıklarından genellikle düşerler. Yani kısaca uçmayı bilirler ama konamazlar. Ortalama ömürleri 30 yıl olan bu canlılar bir sakarın başına gelebilecek tüm olumsuzlukları tecrübe ederler fakat yine de bildiklerinden geri kalmazlar. Aşırı duygusal olmalarının yanı sıra yavrularına karşı da çok değişken tavırlar gösterirler. Bazı pandalar yavrularıyla oyuncaklarını bile paylaşmazken bazıları 8 ay olması gereken emzirme sürecini abartacak kadar yavrularıyla bağ kurarlar. Birinin diğerini de yanında götürme riski yüksek olduğundan tek başlarına yaşaması daha hayırlı olan bu kibar ayıların birlikteyken de iştahları daha bir kabarık olur. Bu yüzden yalnız takılan pandalar bazen depresyona girebilir ve iştahsızlık sorunu yaşayabilirler. İştahsızlık demişken bunların depresyondaki hali bile günde en az 15 kilo bambu tüketir.